Avrasya iyi döndü. Amer. Orta alanda pas, uzaktan şut. Son anda Yusuf Yazıcı topu tokatlamayı başardı. Eray indirdi. Emre'nin baskısı var. Eray sıyrıldı o baskıdan. İçeri doğru gönderdiği top Yusuf Yazıcı. Seken top arasının önünde kal. İbrahim Akbaba öncesinde Eray'dan başarılı müdahale. Şimdi ikiye bir pozisyon. Aras Aras içeri çevirdi. Amer baktı kaleye, Amer bir çalım. Amer vurdu, gol. Şimdi orta geldi arkaya doğru. Kafa vuruşu Amer'den. Yunus gelişine vurdu oradan. Top hala kendisinde bir kez daha Amer. En arkaya iyi pas. Ali Kemal bir röveşata Yusuf Yazıcı. Karadeniz. Amer iyi sıyrıldı. Fatih oynadı yine. Fatih baktı kaleye. Fatih'in şutu. Bu arada bir hata Yusuf Yazıcı. B S H ikinci yarıya da çok hızlı bir giriş yaptı. Goller arıyorlar yine. Şimdi gol geldi. B S H ikinci yarının başında. Fatih. Fatih ayakta kaldı. Fatih pası geçmedi. Umut'un önünde kaldı. Umut çıkarttı. Aras.
Karadeniz altı sıfır yaptı. Top kaybı, şut. Yusuf'un önünde kaldı. Yusufcan bir çalım. Yusufcan ikinci çalımını da attı. Yusuf topla biraz fazla oynadı şutu. Alper çizgi üstünde gol geldi İbrahim'den. Aras Aras Umut'un koşmasını istedi. Kendisi gitti bak kaleye. Umut vurdu. Yusuf Yazıcı'dan büyük hata, gol geldi. Okan'la bir ikili mücadele orada. Atış Avrasya Hastanesi'nin. Sert şut İbrahim'den direkt, ardından top yine oyun alanında. Oynamıştı. Bu arada bakıyorum yerde bir isim var. Oyun devam ediyor. Aras Karadeniz. Aras vurdu. Top. İçeri doğru gönderilen top. İyi bir ara pas. Aras yine karşı karşıya. Aras Karadeniz. Aras Yusuf'u geçti. Aras top takımında Fatih. Aras sıyrılmak istedi Sedat'tan. Ali Kemal topun gerisine şimdi işaret geldi. Ali Kemal vurdu. Gol geldi. Müdahalesi başarılı. Fatih'le atak tazeleyecek B S H takımı maçtaki son atak olabilir. Fatih sol tarafa Umut'a. Umut tekrar Fatih. Baktı kaleye. Fatih vurdu. Uzaktan şut Alper başarılı ve maçın son düdüğü geliyor.